Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Zehra var.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars çekmiyorduk, onu fark ettim. Ve Rico çıktı.
Bravo.
Rico'yu hemen yükseltelim. Kutudan Rico çıktı, güzel oldu bu. Hop, Rico'muz iki level. Yaşasın.
Yuppi.
Hadi.
Yaşasın.
Hadi hazır ver. Hadi hadi hadi.
Hazırım.
Hadi hadi.
Ben zaten sabahtan hazırım Ahmetciğim.
Hazırım.
Nereye bakıyorsun?
Aynaya sen olsan bari. Arkadaşlar, arkadaşlar eğer buna iki like gelirse kutu açılımı videosu çekeceğiz bir dahakine, değil mi Zehra?
Aynada başka bir yüzüm mü var? Ahmet, Ahmet bana geliyorlar. Ahmet, Ahmet vuruyorlar.
<laughs> Iskat.
<laughs>
Vurdurtma kendini.
Takım arkadaş da gitti, o da gitti.
O da alıyor şimdi ölüyor.
<laughs> O da almıyor ya akıllı.
<laughs> Komik olur. Sorry. Yeniliş ekranı böyle.
Ha, bu da ağlıyor ya. Çok tatlı.
Koca kafaya evet de.
<laughs> Ahmet onu şimdi ama öbür o şimdi çekelim mi? Bekle. Şu turu da alalım.
Tamam. Turu alalım mı? Yoksa yenilecek miyiz?
Alalım alalım. Hadi ya. Sen gelene kadar ben şu kutuları kırıyorum. İkili ol.
Ben geldim Rico'ca.
Hadi ikili olduk. Tamam hadi.
Şu koltuğu alalım diyorum.
Ben de sen o taraftan, ben bu taraftan.
Ee, almamız biraz zor. Taret koy.
Olmadı. Dur ben nereye koyalım? Bence ortaya koyalım sence?
Hayır hayır, ortadan direkt kırarlar.
Şöyle koyalım.
Dur. Keşke buradan kırsın.
Sen şimdi en kutu al. Tamam mı? Ben buradayım.
Kutu nereden alayım? Adam yok ki. Bismillah. Girdik bir yola.
İlla gelmeyecekler be.
Anam.
Ne oldu?
Bak bak, Bibi falan kapışıyor. Vur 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 vur, Edgar'ı alabilirim belki. Bir ihtimal.
Dur neredeler?
Abi ışıklara.
Aa!
Olsun. Koca kafaya evet de.
Tamam hadi koca kafayı evet de çıkartalım.
Zehra sen al. Ben Rico ile biraz kasacağım arkadaşlarla. Arkadaşlar Rico şu an çok güzel bir karakter.
Koca kafa.
<laughs>
<laughs> Koca kafayı evet dedim.
Arkadaşlar altı bin kupa olduğumuzda da çekeceğiz video.
Kutu açılım videosu.
Ve kutu açılım videosu da iki like gelirse. Değil mi Zehra? iki like gelmezse normal.
Bir dakika açılsın seninki.
Zehra. Zehra şimdi gösterecek.
<laughs>
Bekle. Bak benim koca kafam var.
Bakalım Rico'nun kafası ne kadar? Anam basmıyor.
Bak benim koca kafam var.
Ne olmuş, benim de adam var. Adamım var.
Söyleyeyim. Gel lan buraya, döveceğim seni, gel.
Bak benim de bak kafam var.
O ne kocaman bir şey ya. Ne kocaman ya. İncecik bir şey. Yani öldür, döveceğim seni, döveceğim, döveceğim.
Dövemezsin. Pem abla.
Gel evladım, seni de bir alayım mı? Şu, şu tarı bir kazanayım.
Zehra şu an ölme riskimiz yüzde bin beş yüz.
Lan yardım et ya, gel bana.
Eee. Eee.
Seni de.
Diye. Olsun bir işe yaradım.
<laughs> Sen benim anneme vurursun he, gel buraya bakayım.
<laughs>
Neye başlasın ya?
yirmi. sekiz bit en yavaş karakter ama çok güçlü bir karakter. Yani Brawl Stars'taki neredeyse.
Gel gel alalım mı şunu?
Yok, o bize gelsin. Çıkmayız ki o gelsin.
Ah ben buradayım.
<laughs> Lan vuruyor.
Gel.
Vuruyor vuruyor vuruyor, gel.
Bak. <laughs> Adama işkence yaptırıyoruz.
<laughs> Koş.
Uy.
Aa, vur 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 vur.
Oo, savaşmaya hazırım.
Aa,
<laughs>
dur şimdi koca kafaya evet de çıkacak.
Koca kafam evet de.
<laughs> Arkadaşlar şu kafaya bakın. <laughs> Oynuyor. <laughs> Çok komik.
La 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 la. Koca kafam, koca kafam.
Arkadaşlar bilmeyenler biliyor.
Benim benim koca kafam.
Gel böyle duralım mı?
Koca kafam.
Adamları şey yapalım. Korkutalım. Lan adam beni öldürecek.
Lan ben yiyorum.
<laughs> Vur vur.
<laughs> Nasıl alayım ya? Adamlar üç ikiliydi.
Alırdın kardeşim. Adamlar yan yanaydı bak. Koca kafayı evet de.
Koca kafam.
<laughs> Koca kafa. Maşallah.
Evet arkadaşlar, bugün iki tane video mu attın sen?
Aklıma geldi. Evet, bu üçüncü.
Evet, bugün üçüncü ve dördüncü yapacağız.
Evet.
Ya her gün dört tane video atıyoruz.
Ya.
Yani siz de bir like'ı küçük görmeyiniz.
Artık Zehra, Zehra artık üç dakika geçmemiz lazım.
Ah.
Sence?
Yani bak bizi kovalıyorlar.
Tırra.
Hadi bakayım.
Mesela kutu açılımı videolarında çok uğraşıyoruz görevleri yapmak için.
Hı hı. Lan gel lan.
yirmi üçüncü karakterim oldu benim. Neyse Zehra çalışsın, ben burada çaylak. Çok kakara kikiri yapayım.
Öldüm lan. <laughs> <laughs>
Zehra sen...
Bir daha bana evet mi evet deme.
<laughs>
Oynamıyorum ya seni. Ne küstüm sana. Allah Allah.
Ben geldim. Sen bence başka karakter al ya. Böyle olmuyor.
Hı hı. Rosa alayım. Ben Rosa ile güzel oynuyorum.
Almadın.
İyi aldım baba.
<laughs> Evet geldi.
Oh.
<laughs> Dur.
Rosa istiyorum ya. Hadi hadi oyna.
Arkadaşlar biz ben de size bir Crow show yapacağım. Crow. Bir de ölüyormuşum. <laughs> Dakika bir gol bir.
<laughs>
Bakın aksesuarım var.
Benim de ikisini almışsın.
Savunma güçlendirici. Yavaşlatan oksit mi? Savunma güçlendirici.
Ben savunmam.
Savunma güçlendirici.
İkisini de sıra sıra deneyelim işte. Hazırım.
Ay dur, seçe tıklamadım. Arkadaşlar savun... Crow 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 Crow. Seçebiliyorum ben. Senden daha özel. Tüm şeylere baktım ben.
Şimdi seni bitirdim ben ya. Lan bir şey de olmuyor ya bunu.
Ben geldim. Senden hızlıyım ama. Arkadaşlar benim bu... Alsana ya.
Sen al.
O kadar kırdık.
<laughs> Gel bana gel yoksa öleceğim.
Geliyorum.
Gelmiyor. Yok.
Canım da çok az değil mi? <laughs>
Gel gel bak şuna da alalım. Teşekkür ederim. Tam adam var ya benim ona gelmemi istedi ya. Gel bak burada üçlü var. Belki bu da onun takım arkadaşıdır. Gel.
Dal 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 dal.
Oradaymış onun takım arkadaşı.
Gel. Oo sekiz bit galiba onun takım arkadaşı. Yo evet bak Zehra bak sarı.
Galiba.
Bak adam sarı ve altındaki de sarı sekiz bitin. Tik yine doğdu. Tik oldum ben sana. Tomar yedi yüz elli üç.
Lan ben burada köşede kaldım yahu.
Gel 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 arkaya gel, arka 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 sokaklarda.
Canım çok az sonra söyleyeyim.
Benim de. Olsun üçüncü olduk.
Yani.
Kupa aldık mı kaybettik.
Hala beğenmiyorsun yahu.
Kardeşim iki kupa aldık. Neresini beğeneceğiz ya? Neresini beğeneyim Zehra?
Bak Ahmet uçuyorsun kalkıyorsun ama bir, bir şeyi de beğenmiyorsun.
<laughs> Ya da ben hopla yürek çekirge olan Gale olayım. Arkadaşlar hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Ben de en tatlı olan Shelly'yi alacağım.
Shelly mi?
Ay yes. <laughs> Shelly neresi tatlı ya? O benim o şey.
Selamun aleyküm.
Geçen var ya Zehra, gidiyordum çimenlik önünden. Bu çıktı çimenlikten. Çat çat.
Dur dur. Böyle duralım, adamlar gelsin şaka yapalım onlara.
Aynen.
Dur bekle. Sakın hiç hareket etme.
Zehra gel. Hazır mısın? Uçacağız hadi. Haydi hoppala.
<laughs> Bu ne ya? Lan bir daha istiyor, bir daha bir daha. Trambol, trambolin. Uçur beni.
<laughs> Sprout geliyor.
Trambolin.
Vur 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 Sprout'a. Koca kafaya Sprout de.
Trambolin is.
<laughs> Zehra bak orada kalmış. Gel gel. Hepsi.
Yay! Trambolin. Aa.
Dur. Poh. Çok yanlış yere çıkıyor. Bu Mahmut Bey çıkıyor. <laughs> Mahmut Hoca çıkıyor. Sakın gitme trambolinde. Hadi. He? <laughs> Adam pek yedi. Adam uçtu. Zehra gel bak. Biz bence çıkalım gel. Takip et. Hop şu. Şuna binmemiz lazım yoksa bunlar bizi öldürecek.
Trambolin.
<laughs> Uçamadık bir türlü.
Üşüyorum.
Üşüdüm, üşüdüm.
Hadi gel bir daha oynayalım.
Öyle gidişi seni. Seni yerim ben yer.
Canım abicim.
Tamam videodayız akıllı.
Bizim şimdi.
Dedişini ye sen. Bak dedişi var.
Ay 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 dur dur. Ay dolmuş yapalım mı? Dolmuş bir.
Sonra trambolin koyalım. <laughs>
<laughs> Dolmuş.
Dur biraz hareket et. Şey olmasın.
<laughs>
<laughs> La bu nasıl bir şey ya? Heykel. Tırra. Tırr.
Ra.
Hop şey. Dur.
Gel bak. Şurada ne var?
Mike. Teşekkür ederim Mike. Dayım oğlum.
Sen ona. Ben izleniyorum şu an. Al onu. Al, alsana oğlum ya.
Ben senin ekranda oynuyordum he. Ha ben de izleniyorum. Bu ne demek ki anlamadım.
Yani Tara sanırım özel gücü var ya. Seni izliyor.
Ha evet. Tara'nın özel gücü var.
Evet evet dur bir dakika.
Hapşi.
Oğlum.
Hapşi. Dedene yardım et. Canım yok. Hepsi. Hasta oldum. Aşı yaptır bana, korona aşısı.
Senin. <laughs> Bir tanecik değdi ve bu kadarcık canım gitti.
Hop. Tak. O, o Edgar. Yok yok bu şey. Bu Mahmut Hoca.
Ay git git.
İyi yaptım. Derere Mike. Run. Diririririri. Lan Mike Show.
<laughs>
Mike Show'lar.
Mike Show. Dedeciğim üşüme hadi bir daha.
<laughs>
Videonun sonlarına yaklaşıyoruz bu arada.
Sonuna geldik zaten. on ikinci dakikadayız.
O zaman arkadaşlar sona geliyoruz.
Videomuzun sonuna geliyoruz.
Like atmayı bir dakika Rico'yu alsana.
Aynen. Rico neredesin?
En alttayım. Like atın. Like, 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 like.
Arkadaşlar videomuzu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İster hangi karakterle oynamamı istiyorsanız da yorum yazmayı yazın.
Yorumlara yazın.
Görüşürüz. Bay bay.